Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ya bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş. Kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah harika, arabamı çabucak boyayabilirim. Bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı, unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacak. Ben de iç mekanını güzel yapacağım.
Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve huggy wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika. Arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır. Buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken daha yeni olabilir ki. Wednesday, korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Anahtar. Hey, eşya nerede? Seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerin çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday, korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve, oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid, dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın.
Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor. Ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley. Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İtiraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin. Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. Ve hemen şanssız oldum. Sadece bir paket sakızım var. Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. Alex, gerçekten şanslısın. Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz. En azından bir şey. Hubba Bubba'ya bayılırım. Özellikle de bubblegum tadında. Ne yapıyorsun?
Awesome! Come on!
Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana. Ay, hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük baloncuk şişirdiğime baksan iyi edersin.
Awesome!
Balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor. Vay canına, gerçekten çok havalı. Alex, aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sırası bende. Önce ambalajdan kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına, çok havalı. Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonu şişirmesine izin vermeyeceğim.
Oh no!
Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım? Onları tekrar yapıştırırsın. Tamam, sadece biraz panikledim. Tamam. Neden sakız denemek sırası sende. Sonunda ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım.
Awesome!
Çok etkili bir yol. Şimdi onları birer birer yiyebiliriz. Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim. Mila kes şunu. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onu yere nasıl indirebilirim? Bir fikrim var. Bir sapan kullanarak bir topu patlatmanız gerekiyor. Alex ateş et. Neden ben? Çünkü aksi takdirde Mila uzaya uçacak. Hadi daha hızlı. Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Vita aferin, başardın. Kuşlarla arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar.
Oh no!
İşte sadece bir tane nar var. Bende bir sürü var. 10 tane. Daha fazlası olamaz. Aynen. Tabii benimkine bak. Ama benimki daha lezzetli. Mila önce sen ye.
Okay.
Yaşasın. Narı çok severim. İçindeki tohumların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanımda cımbızım olur. Lezzetli, rahat ve ellerinizi kirletmenize gerek yok. Tahılları bir tabağa koyup hepsini bir kere yemem daha iyi olur. Çok daha lezzetli. Harika oldu. Tam olarak 100 tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla 100 kat daha lezzetli olacak. Sadece bir narım olsa bile yine de çok mutluyum. Alex sıra sende.
Okay.
Önce en lezzetli olana ulaşmanız gerekiyor. Narı kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama... Aa! Korkunç. Alex artık manyak gibi görünüyorsun. Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen.
Alex çıldırdı. Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında Vida sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin. Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila, bıçağa ihtiyacım var. Tamam, al.
Awesome!
Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan iştah açıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinenin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir. Siz buna baksanıza. Onu çabucak içmemi istiyor. Lezzetli oldu mu? Çok. Vita artık yüzünde bile meyve suyu var. Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz. İşte bende sadece bir şişe kola var. Bende daha çok. Bak Mila'da ne kadar var. Evet bakın kola şişelerinden bir kulem var. Ama yine de ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir. Ondan sonra midem hep konuşur. Tüm kola şişelerimi bir kerede nasıl içeceğime dair bir harika fikrim var. Açmam gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak. Bu harika bir fikir. Yine de kola çok lezzetli. Görünüşe göre birileri dışarı çıkmak istiyor. İşte bu güçlü bir kükreme. Siz ne sanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim. Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı. Neden? Şimdi her şey düşecek. Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Bahse girelim bir kere de tüm kola şişelerini içeceğim. Sana inanıyoruz. Hadi Mila. Wow! Hey, bize çöp atma yeter ki. Aynen bunlar şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm sadece duramıyorum.
Tatlım sana ne oldu? Karnını gördün mü? Evet, bunların hepsi gaz. Aa, kurtarın beni. Bu acil bir durum. Vay canına. Ah tatlım, artık kola yok. Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz. Basit bir şeyle başlayalım. Bana patates kızartması yapın. Kolayca. Tamamdır. Tam da yemek yapmayı öğrenmek istiyordum. Herkes patatesleri temizlerken tereyağını hazırlayacağım. Bu arada çok fazla olamaz. Yağ neredeyse kaynamaya başladı. Bu da hazır patates dilimlerin oraya dökmenin tam zamanı olduğu anlamına geliyor. Hayır! Kıpırdama! Oo, fışkırıyor! Sıcak! Yardım edin! Ne yapıyorsun sen? Senin yüzünden neredeyse kaynar yağda boğuluyorduk. Ya dikkatlice dökmelisin. Sonra patatesler eşit şekilde kızarırlar. Bunda zor bir şey yok.
Okay.
Patates kızartması hazır. Sadece biraz sos eklemek kaldı. Patates kızartması mı? Bence bu sıradan bir şey. Bense gerçek patates kızartması yaptım. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi sade patateslerden gerçek bir incelik yapacağım. Pastırmaya, sosa ve tabii ki kokulu otlara ihtiyacım olacak. Nefis. Bingo. Tabii ya. Henüz her şeyi kaybetmedim. Neden jelibon patatesleri kullanmıyoruz? Çilek şurubuna batırırsanız daha lezzetli olacağını söylüyorlar.
Okay.
Vay canına. Ortadaki patateslerden başlayacağım. Büyük anne, bu çok havalı. Ay, ıy. Biberiyeden nefret ediyorum. Üzgünüm aşçı hanım ama beğenmedim. Ama jelibon patates fikrini sevdim. Şimdi kimin kazanacağını bilmiyorum. Bırak büyük annem olsun. Oley! Bu sefer görev daha zor. Sushi hazırlamanız gerekiyor.
Come on!
Tamamdır. En iyi tarife göre. Sushi, sushi. Evet, köyde sushi'nin ne olduğu hakkında hiçbir fikirleri yok. Şu an hayal bile edemeyeceğiniz kadar sushi yapacağım. Sıradan sushi sıkıcıdır. Başka bir konu farklı şekerlerden sushi. İçinde de en lezzetli krem şanti olacak. Jelibon göz ve Haribo ayıcıkları.
Leziz. Ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamalıyız. İlginç düşünmüşsün. Benim de yakında sushi'm hazır olacak. Asıl önemli olan şefin arkasında çok dikkatli bir şekilde tekrarlamak. Ama henüz zor bir şey yok. Zor bir şey yok mu? Bakalım ne kadar iğrenç sushi yapacaksınız. Sosu ben de ekleyebilirim. Akıl gerekmiyor bunun için. Neymiş bunun ismi? Avokado mu? En önemlisi her şeyi mükemmel bükmeye kesinlikle yapamayacaksınız büyük anne. Tamamdır, mükemmel sushi neredeyse hazır. Korkunç. Bu sushilerin bu kadar çirkin olduğunu düşünmemiştim. Sushi'yi somona sarmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan balığı bol bol koymak, tombul parçalara ayırmaktır. Ve soya sosunu unutmamalıyız. Balık mı diyorsunuz?
Okay.
Tamamdır. Hazır. Umarım lezzetlidir. Vay canına. Aşçının sushileri daha çekici görünüyor.
Bingo.
Ama bir çıkış yolu buldum. Neden sadece salatalıktan sushi yapmıyorsunuz? Hem lezzetli hem de faydalıdır.
Oh, really?
Ve iğrenç. Nedenmiş o? Salatalık sushi için mükemmel bir şeydir. İçine sadece daha fazla pirinç sokmanız gerekiyor. Iy, hiç iyi değil. Ya beklesene, hepsi bu değil. Bakın ne kadar güzel. Bu da ne böyle? Hiç salatalık ve pirinçten sushi görmemiştim. Hayır, bu pisliği denemeyeceğim bile. Ama tatlı sushileri seve seve deneyeceğim.
Hooray!
Nefis. Ama hiç doymadım. Son bir aday kaldı. İşte bu gerçek sushi. Tadı da kendisi de aşçı hanım, siz kazandınız. Teşekkürler, biliyordum.
Oh, no!
Umarım her biriniz waffle'ı hazırlayabiliyorsunuzdur. Hamurla başlamam gerektiğini biliyorum. Sanırım onunla bir sorunum olmayacak. Biraz şeker ekleyelim. Biraz karıştıralım. Hazır. Ve un ekleme zamanı.
Of, sanırım burnuma bir şey kaçtı. Vay be, işte sana waffle. Sorun değil, devam edelim.
Oh no!
Tüm paketi boşalttım. Tek yapmam gereken her şeyi iyice karıştırmak. Şimdi hazır hamuru bir waffle makinesine dökebilirim.
Let's go!
Bunlar kız kardeşimin hayatının en lezzetli waffle'ları olacak. Aa, evet, hamur çok lezzetli çıktı ve en önemlisi yumurta kabuğu olmadan. Umarım ondan iyi bir waffle çıkar. Hepsi şeker ekledi ama şekerin zararlı olduğunu biliyorum. Bu yüzden onun yerine kabak ekleyeceğim. Ve ondan hamur yapacağım. Rendelemem gerekecek. Hazır. Şimdi ise yumurta ekliyoruz. Ve tabii ki un. İyice karıştıralım. Ve yeşillik ekleyelim. Kulağa bile iğrenç geliyor. Ama böyle bir hamur sizinkinden çok daha faydalıdır. Şimdi onu waffle makinesine de dökebiliriz. Ve zamana bakalım. Yanmasına gerekmiyor. Evet haklısın. Zaman tutmak çok önemli bir şeymiş. Aa, hayır. Waffle biraz yanmış galiba. Sıcak sıcak. Ama sorun değil. Onu pek hoş halini gizleyeceğim. Krem şanti, çilek ve çikolata şurubuyla. Hadi, güzel oldu. Waffle'larımı geleneksel olarak akçaağaç şurubuyla kaplayacağım. Bir parça tereyağı da tam gereken.
Oh, really?
Nefis. Ve zaten sağlıklı waffle'larımı sağlıklı bitkilerle süsleyeceğim.
Hello!
Denemek istiyorum. Vay be, bu waffle'la başlayacağım. Hayır, bu waffle biraz fazla pişmiş. Bunu yemeyeceğim. Bu waffle'lar da ot ve kabak tadındaymış. Nefret ederim. <gasps> Aa, bunu severim. Evet. Bunlar en sevdiğim. Büyükanne, bu turu kazanıyorsun. Yaşasın. Bu kadar uğraşmam boşuna değildi.
En sonunda bir fincan lezzetli kahve içmek istiyorum. Tamamdır. Tamam. Çok kolay. Aklıma sadece dahice bir fikir geldi. Sıcak kahve çok sıkıcıdır. Bugün soğuk kahve çok iyi. Yani frappuccino. Onu bir kavanoza daha fazla buz atmamız gerekiyor. Sonra oraya lezzetli çikolatalı şurup eklemeliyiz. Ve tabii ki kahvenin kendisini de unutmamalıyız. O bu arada bende Starbucks'tan bir tane var. Ayrıca Twix çikolatalı bir kokteyl de tam yerine olacak. Onu biraz böyle yapacağım ve süt yerine kullanacağım. Ben daha geleneksel bir kahve hazırlayacağım. Torunum bunu sevdiğini biliyorum. Sonunda krem şanti ve biraz çikolatalı tatlılar eklememiz gerekiyor.
Let's go!
Oraya kurabiyeler. Son dokunuş. Ve bir tane Twix. Ve tabii ki pipet. Ay pekala. Kahve yapma sırası bende. Tartı ile doğru miktarda tahıl ölçeceğim. Tam gereken. Şimdi onları böyle küçük küçük yapacağım. Baksanıza. Ve şimdi kahvemi kaynar suyla dolduracağım. Ne, böyle mi yapılıyor kahve? Tam gereken kahve içinde biraz süt gerekiyor. Baksanıza. Onu böyle çırpıyorum. Çok güzel bir şey oldu. Baksanıza, kalp yaptım. Büyük annemin bir kahvesiyle başlayacağım. Ay büyük anne, ben bunu her zaman tanıyorum. Bunu sevmiyorum.
Okay.
Buna baksanıza, daha güzel görünüyor. Lezzetli ama bence acı biraz.
No.
Tamam, son bir aday kaldı. Aa, bu gerçekten harika. Kardeşim, bu turu sen kazandın. Evet, sonunda.